Çekti aldı ve şimdi loş ve boş bir çuval. Oraya da ruhsuz, kimliksiz, yarı casus tipli, makam hırsızı, bana sorarsan şerefsiz bir takım yerleştirmeler hani öngördü. Sınav sorusu çalan adam kimdir? Sınav sorusunu kim çalar? Şerefsiz çalar ya.
Evet.
Ve bu adamları oraya yerleştirdi. Ve tabii bu travma bugüne dair bir travma değil. Bin yıllık tarihlerde görmeyeceğimiz kadar muhteşem bir tarihin içinde şey yapıyoruz. Şimdi şu duygumu da söylemek istiyorum. Şimdi çok acı çekiyoruz, çok zorlanıyoruz, çok insanüstü mücadele veriyor yüzlerce insan içeride dışarıda hepimiz. Ama şunu da söylemek istiyorum. Diyorum ki Allah'ım bizi mi buldun diyordum. Hani bütün bu sert, pis, vahşi, casus, ajan şeyleri bizim üstümüze yıktın yani, bizim buldun. Niye otuz yıl önce, kırk yıl önce olmadı diye. Bir isyanım vardı. Bu isyanımı ters çevirdim şimdi. Şimdi şunu diyorum. Allah'ım iyi ki bizi bize nasip ettin. Bu mücadelede ön safhada olmayı, göğüs göğüse savaşmayı, bu adamların yüzüne tükürmek için yani bizi şey yaptı. Tükürüyorum yüzlerine ya. Tükürüyorum, tokatlıyoruz. Gerçek tokatı biz atıyoruz laflarımızla, onurla, iştenliğimizle. Hepimizin hesap numaralarına bakıldı. Korkma Yavuz Selim. Hepimizin telefonları dinlendi, yatak odalarına girildi. Kim temiz, kim şerefsiz çıktı ortaya. Kim kirli hepsi ortaya çıktı. Bu, bu hep bu süreçte çıktı.
Evet.
Kimmiş tüküren? Tüküren biziz. Bir de şunu söyleyeyim. Bir de yani tükürmek için de artık bir nefret lazım. Nefretten de düştüler biliyor musun? Siz heykele tükürebilir misiniz? Bir şeye, dilenciye falan tükürebilir misiniz? Hayır, tüküremezsiniz. Nefretten de düşecek kadar insanlık dışı tuhaf bir yaratık yerine geldiler. Şu anda tek şeyi hani insanın üstüne bir akrep düşer de şöyle şöyle yaparsın. Şu andaki bizimki bir tiksinti ve kaçınma şöyle şöyle. Yaptığımız mücadelenin şekli budur. Önce ama bir karabasan gibi çöktüler. Anlamaya çalıştık. O karabasana hukukçularımız girdi, avukatlarımız girdi, bizler girdik. Ama yırttık. Ve attık, bütün dünyaya gösterdik. Bu millete kabus yaşatamazsınız. Bu milleti bir saniye esir edemezsiniz dedik. Burada dedik, burada. Bu toprağı esir edemezsiniz dedik Tayyip. Bin defa dedim ben bunu. Bin defa. Tayyip kendine gel dedim. Cemaat kendine gel. Terbiyesiz adamlar. Bu toprağı esir edemezsiniz dedim. Dedim bunu. Ve esir edemediler. Rezil olan, casus pozisyonuna düşen, işbirlikçi olan kendileri çıktılar. Daha ne olsun? Allah'ıma bin şükür. Bin şükür Allah'ıma. Ve tabii ki gündemi bugün şunu görüyorum.
Evet.
Bir Tayyip Erdoğan Bey bir fıtrattan bahsetti. <laughs> Evet, bir fıtrat var. Sadece askerine değil. Sadece soylu yazarlarına değil. Lan Anadolu'nun, Soma'nın dağ köyündeki yirmi yaşındaki çocuğa da aynısını yaptım ben. Demek ki senin fıtratınmış bu be. Senin fıtratın. Ayrım gayrım yokmuş sende. Suriye'dekine de onu yaptın. Kimyasalları vererek. Kimyasallarını öldürsün ya. Ben çocukken biliyorum. Şule Hanım da bilir gençliğinden. D D T'de vardı eskiden böcek için.
Müslümana D D T sıkıyorsun ya. Ya böceğe sıkar gibi. Ya yakalandın. Bu millet bunlardan kurtulacak. Bundan emin olsun. Bu halk bunlardan kurtulacak. Herkese anlatın. Ne uzun mücadele. Bir, bir, bize bir darbeci şeyi attılar.
Evet.
Bunu anlatana kadar şimdi şimdi anlıyor millet. Ergenekoncu dediler şimdi.
Evet.
Şimdi şimdi anlıyor bunu millet. Daha çok şey anlayacak. Bu bayrak, bu bayrak bin yılın bayrağıdır. Bu, bu topraklarda yaşadığımız bin çeşit insan var. Ve bu hepsinin bir kardeşlik kavgasıdır bu, bu toprakta. Bir kardeşlik kavgamız var. Ve bunu sağcı ve İslamcı kitleleri, yurt dışından birileri, ılımlı İslam diye bir Orta Doğu hikayesinde, pazarlığında ele geçirdiler ve kullandılar. Ve bizim üstümüze sürdü dünya güçleri. Ve biz bu numarayı göğüsledik. İnşallah çok daha güzel günler gelecek. Çok daha güzel günler.
İnşallah. E, Tokat deyince e, hemen bir e, daha önce Erhan Tokatlı'yı, Avukat Erhan Tokatlı da aslında bugün programımızda hukukçu olarak bulunacaktı ama e, yayınımıza birkaç saat kala bir cenazesi e, söz konusu oldu. Oraya gitmek durumunda kaldı. Şimdi son e, üç dakikaya girerken bu adalet eylemi daha ne kadar sürecek? Bu eylem esnasında yani orada çalınan kornalar ve oradaki gösteriler yüzünden e, Anayasa Mahkemesi'nin yargıçları etkilenir mi? Bir de böyle bir e, soru var. Ne dersiniz?
Gerçekten çok ilginç bir soru. Yani yirmi birinci yüzyılda artık sorulmaması gereken bir soru. Neden? Oradaki korna sesinden hakim niye etkilensin? Neye uygulayacak?